Selam. Bugün Netflix'in Top on listesinde ikinci numarada yer alan The Wonder'ı inceliyoruz. Karanlık konusu ve klasik bir çatışma olan din ve bilimi işlemesiyle dikkatimizi çekti. Şimdi bir an önce videoya geçelim. İyi seyirler. Konuya geçmeden önce gelin kadroya bakalım. Başrollerde Florence Pugh var. Niamh Algar, Tom Burke, Kila Lord Cassidy gibi isimler de ona eşlik ediyor. Bu arada film Emma Donoghue'un aynı isimli romanının bir uyarlaması. Konuya baktığımızda film bin sekiz yüz altmış iki yılında bir İngiliz hemşirenin İrlanda'ya aylardır yemek yemeden yaşadığı iddia edilen bir kızı gözlemlemek için gidişini anlatıyor. Tüm bunlarla beraber çıkar çatışmaları ve aşırı bağlılığın getirdiği sıkıntıları da izliyoruz. Film bir stüdyoda filme dair bilgilerle başladı. Karakterlerin bu hikayeye ne kadar inandığını belirterek bizi de inanmaya davet ettiler. Ardından da Dogville'de olduğu gibi açık bir platoda karakterimizin konakladığı yeri gördük. Sonrasında ise film başlamış oldu. Daha en başında dönemin İrlanda'sının çok iyi yansıtıldığını düşündük izlerken. Ayrıca filmin genel kasvetli havası da çok başarılıydı. Gözlemlemek için gidilen kız Anna, Tanrı'nın yemeği olarak inanılan mana ile beslendiğini iddia ediyor. Aşırı dindar bir ailede olması zaten ister istemez insanı geren bir durum. Her dakika dua eden ve su dışında hiçbir şey yemeyen biri. Azizler ve azizeler üzerine de sürekli değinilirken Hristiyanların büyük günahlarından biri olan erken yaşta dul kalmaya da sürekli atıfta bulunuluyor. Hemşire Lib'in dul olması da bu durumu sürekli etkiliyor. Filmde aktif olarak sürekli bir nefes alıp verme sesi var. Bir süre sonra bu kulak tırmalayan bir hal alıyor. Böyle şeylere takılıyorsanız bazı sahneleri izlemek sizin için de zor olacaktır. Din adamları ve bilim insanlarının çatışmaları da filmde güzel işlenmiş. Özellikle de iki tarafın da ortada küçük bir kız çocuğu olduğunu umursamayıp sadece kendi çıkarlarına odaklanması güzeldi. Dengeyi kurabilen neredeyse yok denecek kadar az karakter vardı. Dindar kesim kızın seçilmiş olduğuna inanıp Tanrı'nın bir şekilde onu kutsayacağına inanırken bilimcilerin olduğu taraf kızın biyolojik bir değişim geçirdiğine ve insanlık için yeni bir çağın başlayabileceğine inanıyorlar. Bağış kutusunun varlığı da dini sömürgeye bir göndermeydi. Filmdeki ilginç bir şey de karakterlerden biri olan Kitty'nin dördüncü duvarı kırıyor olmasıydı. Ayrıca filmin başında ve sonunda sesini duyduğumuz kişi de kendisiydi. Bu filmin ortasında merak uyandıran oldukça farklı bir durumdu. Öte yandan ortada asla yemek yemeyen bir kız varken ana karakterimiz Lib'i sürekli yemek yerken izledik. Üstelik neredeyse hepsinde sabit plan kullanılmıştı. Filmde Anna'nın ailesi dışında kendisine de çok fazla kızıyorsunuz. Körü körüne bağlılığın getirdiği sıkıntıları izlerken çok güzel bir şekilde fark ediyorsunuz. Filmin en güzel yanı ise verdiği ipuçlarının çok fazla kültürel bilgi gerektiriyor olması. Hikayede saklı olanı aramaya çalıştığınız bir süreç içerisinde oluyorsunuz. Gazeteci Will ve Lib'in yakınlık kurup sevişmeleri çok hızlı oldu. Film boyunca ikili arasındaki sürecin ilerleyişini çok anlayamıyorsunuz. Bu durum biraz havada kalıyor.
Lib'in geçmişinden de gördüğümüz tek şey ölen çocuğunun patikleriydi ve keşke daha fazlasını görebilseydik. Karakterin arka planı hakkında çok yüzeysel bilgi sahibi olduk. Sadece Anna'ya odaklanmış olsalar da Lib'in yaşadıklarından dolayı soğuk ifadesinin nedenini daha da güzel bir şekilde aktarabilirlerdi. Savaş hemşiresi olmasının onu soğukkanlı yaptığını anlayabilsek de karakterin tüm yapısını bu bilgiye göre değerlendirmeseydik çok daha iyi olurdu. Ailenin hareketlerinden psikolojilerinin bozuk olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu da olası ihtimaller doğrultusunda gerilmenizi sağlıyor. Ayrıca güzel bir final izledik. Psikolojik açıdan farklı bir yaklaşımla sorunu çözmeleri başarılıydı. Sadece Anna'nın yaşadıklarını öğrendikten sonraki bakış açıları çok can sıkıcıydı. Bu kısımda da yüzeysel ve tahmine dayalı ifadelerle açıklamalarda bulundular. Çok dini öğenin yer aldığı bir film olmasıyla beraber kasvet, kir ve puslu hava konunun altını çok güzel doldurmuş. Ayrıca stüdyoda başlayıp stüdyoda bitmesi de çok manidardı. Biz filmi beğendik ama bize göre çok daha eksiği vardı. Gayet merakla izlenebilecek bir film olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? The Wonder hoşunuza gitti mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.